Uzun süreli ışık veya farklı bir sirkadyen düzenleyiciye maruz kalınca vücut nasıl adapte olur? Bu Rusya'daki beyaz geceler gibi. Gece mesaili çalışmanın sağlığımıza uzun vadede etkisi nelerdir?
Yani şöyle çok güzel bir soru. Insomnia diye bir film vardı Al Pacino'nun. İzlerseniz çok güzel bir film. Orada bir dedektif var. Sürekli gündüz olan bir bölgeye gidiyor ve bir katili arıyor. O mesela saatine göre güneş ve saatine göre gündüz ve geceyi ayarlayıp perdeleri ona göre kullanıyor. Uzun süre ışığa maruz kalma da aynen bu şekildedir. Yani siz biyolojik ritminizi sosyal ritminize göre adapte edebilirsiniz. Aynı gözleri görmeyenler için de, amalar için de böyledir. Yani onlar da davranışsal olarak bir gündüz ve gece belirlerler. Parlak ışık ve karanlık şeklinde değil. Mesela biz de böyle bir yerde yaşarsak bunu yapabiliriz. Saatimize göre gündüz ve geceyi belirleriz. Kol saatimize göre. Akşam olduğunu düşündüğümüzde dışarıdan bütün ışıkları böyle büyük perdelerle, kalın perdelerle keserek bir gece oluşturabilir, sabah da gündüz oluşturabiliriz.